Arkadaşlar bugün Gorebox oynayacağız, başlayalım. Arkadaşlar Gorebox böyle gerçekçi bir oyun gibi bir şey. Burada bank var. Bir tepik atar. Oy. Bir kere daha vur. Bir kere daha vur. Bırak, bir kere daha bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu şiddet içeren bir video olacak. Birazcık şiddet, biraz rahatlayacağım. Biraz da şiddetli bir şeyler yapacağım. Ya da adam kelle patlatacağız. Burası ne ya? Bu araba mı? Severim. Şuradan kamerayla o GTA 5'e döndük. Niye gitmiyor bu? Oğlum hadi sür. Diğer koltuğa binmen gerekiyor. Tamam. Şimdi oldu. GTA 5. Aynı GTA 5 rampa mı? Let's go. Oh yeah. O arabam pert çıktı. Gitmiyor. Onun ucu ucuna, ucu ucuna. Gitmiyor artık. Böyle gideceğiz. Ananı babanı çıkma. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar başla başla bas. Dur, duman mı çıkıyor? Tamam arkadaşlar. Ben böyle adam spawnlayabiliyoruz. Nerede bizim garibanlarımız nerede? Ha burada. Tamam. NPC'leri spawn. Önce spawnlayalım bir tane. Heh. Oo. Bir tane adam çıkarttık. Adam ağzım yok. Bu adamın ağzı görünmüyor. Bir dakika. Ha tamam. Çünkü gözlük takıyor burada. Bir adam akıllı biri yok. Ha tamam. Bu iyi. Bu iyi. Ha, özgür. Arkadaşlar bir de sürdüğüm yerleri kesiyorum. Ne haber lan? Kapı tepik. Uh-oh. Oğlum özür dilerim lan, kalk kalk. Oha bunu kanadı. Ben şunun kafasına bir tane kellesine vurdum. Bum. Silah. Şurada silah var mı? AK-42. Ya sen yapacaksın, sen yapacaksın. Geber pislik. Uh-oh. O adam pert. Oğlum omurga mı bu? Bugün cuma. Enseyi kapa. Lan bayıldı. Peki bugün cuma mı? Yani cumartesi de olabilir. Başka ne var? Aman da aha. Kellesi gitti. Oh my god bro. Aman ne kelle gel beni eline. Aman ne kelle gel beni eline. Oh yeah. Severim. Bu ne? Manyak. Bu ne? Oha. Lan aa vuruyor vuruyor. Aman ne kelle gel beni eline. Aman ne kelle gelme gelme. Bak la bana. Bana bak. Arkadaşlar lütfen 10 yaşından büyükler izlesin bu videoyu. Aşırı şiddet içeriyor bu video.
Oha lan, uçabiliyorum. Vay be, bunu ilk defa öğrendim. Yeni aşama girdim. Aha, contain. Fırlabiliyor bir de. Şunu tutabilir miyim? Bu oyunu çok sevdim. Şuraya bir adam koyayım. Tamam, iki tane adam koydum. Lan lan düşüyor. Aa. Adam öldü. Kelesene, evet. Arkadaşlar hiçbir şey görmedim. Lan biri daha düştü. Oğlum niye düşüyorsunuz? Nerede oğlum? Ha, kanka acını bitireyim mi? Ben bitirdim. Acısını bitirdim. Burada su fizikleri de. Cerenimo! Boğuluyordum lan. Oy. Çok iyiymiş ya su fiziği. Sevdim. Adam attım da oraya. Kurtarsam mı? Yani kurtarayım ya. Yazık ya, yazık. Yazık. Tutamıyorum. Ha. Ha, tamam tuttum. Aa, mouse kaydı. Mouse diyorum, ekran kaydı. Kanka iyi misin? Adamı galiba hakkın rahmetine kavuşmuş. Bunu bakayım. Aa. Reis sen bacakların arkaya mı dönmüş? Elleri dönmüş galiba. Sen hangisiydin ya? Manyak mıydın sen? Peki seni kurtaracak şimdi. Dakika. Adamın kellesi gitti. Oh yeah, artık buradayım. O bu kim ya? Bu kim ya, anladınız mı? Espri, espri. Niye gülmedin? Niye gülmedin? Ha, bir dakika, burada şok cihazı olacaktı. Niye gülme? Ya arkadaşlar. Niye gülmedin lan? Niye gülmedin? Ha? Niye gülmedin? Geber lan. Bir dakika, tekrar gelsin. Tekrar gelsin. Hadi. Ölmüyor bu. Mr. Beast challenge yapıyorum. Mr. Beast oldum bir anda. Oğlum kırmızı gitmiyor. Oğlum şimdi mavi geldi. Hiçbir şey yapamıyorum ben de. Ha bu ne? Kat. Oha. Bu ne? Bu ne lan? Ne? Anlamadım. Oha. Beyzbol sopası mı? Tam benlik. Tornavida alınmıyor. Bir tane kafasını patlatmak istiyorum. Bu ne lan? Divine Doll. Bu kim ya? Bir dakika. Divine Doll burada da var, burada da var. Ya orada yok. Oğlum nerede buldum ben bunu?
Coward Doll mu? Oğlum nereye gidiyor bu? Hayırdır kardeşim? Oğlum. Kaçma lan. Oha ne oluyor? Bak bak bak. Ölmedim bak kurtardı. Oğlum. Oğlum. Bir dakika. Siz bekleyin. Yürümüyordu ya eskiden. Eskiden oynuyordu mu? Yürümüyordu. Oğlum bir dakika. Coward Doll ısırdı. Korkak Doll gibi bir şey galiba. Gel lan buraya. Arkadaşlar öldüm az önce. Oğlum hangisi öldürdü lan beni? Ha şu galiba. Oğlum. Ana, şimdi ana laciverte boyadım. Ölümsüz oğlu ölümsüz. Ya, oğlum ya. Sen biliyorsun oğlum ben. Sen bana mı vurdun? Sen bana belki sen belki. Sen belki sen. Evet arkadaşlar. Şu siz mi? Tamam. Bakın şimdi PUBG şeyini yaşatacağım size şimdi. Önce şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar buraya geçelim. Oh yeah. 2023. Dörü dörü oh yeah. Dörü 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 oh yeah. Oo çok iyi öldürmüşüm ha. Herkesin içinden geçmişim. Bu adamın kellesi gitmiş. Gitmemiş tam. Bu adamın gözlüğü mü kırılmış? Yok. Bu adam yarı yamalak kalmış. Söyleyemedim bir türlü. Bu adam ölmemiş lan. Oğlum kanlamış buraya. Kan bahçesi olmuş. Aha bu adam hayatta galiba. Bir dakika. Değilmiş bir dakika. Şöyle su gözüne vurayım. Oğlum şu dur. Dur. Kellesi gitti ya. Gitti ya lan. Başı ne güzel gelmiş. Infection. Agresif. Zombi mi? Zombi mi bu kadar? Evet. Dur. Headshot. İyi değil misin? Ölmüş lan. Tamam. Arkadaşlar şimdi size bir şey yaşatacağım. Tamam patron. Şimdi ikisini de görüyorum.
Mavi tişört giyinen adam.
Tamam indirdim.
Ona dikkat et. O benim oğlum.
Ne? Siz oğlunuz muydu? Ben böyle şey. Kaç lan kaç. Evet arkadaşlar, video bitti. Şu an biraz hastayım, o yüzden sesim biraz kalın olabilir. Hoşça kalın ve bay bay.